Telefonun markası Redmi Mi 11T.
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go. Oh, she looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh. Yeah, wanna stay up all night, oh. Yeah, wanna get it all right, oh. Yeah, now she wanna slip and slide, oh. Fine ass body with her head all straight. And she look a little naughty, but that's a-okay. Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be. She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, cause she got me hot and bothered. Everything she earned, didn't get it from her father. Man, you think I learned, but she turns me to a monster. Let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro.
Herkese merhaba dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım, evet. Bugün yeni bir telefon aldım. Tabi telefonun ne olduğunu söylemeden önce tahmininizi yorumlara yazmanızı bekliyorum. Neyse. Bundan bir ay önce bir telefon almıştım. Telefonun markası Redmi Note 10'du.
Allah Allah.
Ama işlemcisi çok güçsüzdü. O yüzden de çok ısınıyordu. Ekran yenileme hızı 40'tı. Yani gayet iyi bir telefondu aslında. Yani fena sayılmazdı yani. Kastırmıyordu hiç olmazsa. Ama ısındığı için çok kasıyordu maalesef. Hemen ısınıyordu. Oyuna girmeden 5 dakika sonra ateş gibi oluyor telefon.
Ah başıma gelenler.
Ben de o yüzden telefonu ablama verdim. Zaten diğer telefonları sattım. Sonra ben de bir ay bekledim. O yüzden bir ay video yükleyemedim maalesef. Yani kusura bakmayın, sizi biraz beklettim. Neyse. En sonunda yeni telefonumu elime aldım. Telefonun markası Redmi Mi 11T. 90 FPS veriyor ve ekran yenileme hızı 120. Ama ben ekran yenileme hızını 60 olarak kullanıyorum. 60 aldım. Çünkü o zaman yani daha çok ısınır işlemci. Yani siz istiyorsanız daha yüksek ekranda oynayın, fark etmez yani. Yani size kalmış ama benim tercihim 60. Daha mantıklı yani. Neyse. Şimdi telefona geçelim ve telefonu test edelim. Hadi bakalım. Haydi.
Öncelikle size ekran yenileme hızını göstermek istiyorum. Hemen ayarlara girelim. Ekrana tıklayalım. Aşağıda ekran yenileme hızı var. Hemen oraya tıklayalım. Burada 60 ve 120 var. Ben 60'ı tercih ediyorum. Neden? Çünkü 60 daha az zorluyor işlemciyi. Tabii 120'yi alırsanız 120 daha güzel, yani daha iyi performans verir ama işlemciyi bayağı bir zorlar ve ısıtır ve bu şekilde kasmaya neden olabilir. O yüzden ben 60'ı tercih ediyorum. Gerçi siz isterseniz 120'yi kullanabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Şimdi size FPS sayıcını göstermek istiyorum. Tabii bilmeyenler için göstermek istiyorum. Ek ayarlara girdik. Geliştirici seçeneklere girdik. Aşağıdan Power Monitor bulmamız gerekiyor. Bulduk, hatta buldum ben. Üstüne tıkladım. Sol üstte FPS sayıcımız çıktı. Şimdi bir oyuna girelim bakalım ne kadar hızlı. Evet, şu anda açılıyor. Bakalım ne kadar hızlı. Bayağı hızlı hakikaten. Telefon 10.000 lira, yani hakikaten fiyatını hak ediyor aslında telefon. Ama durun. Bir de oyuna girelim bakalım. Bakalım oyunda nasıl performans verecek, çok merak ettim. Güzel açıldı. Şimdi ayarlar diyelim. Ayarlar. Bir dakika. Heh. Ayarlar. Grafik diyelim. Ve şu anda 90 FPS'i görmektesiniz şu an. Dengeli de 40 FPS arkadaşlar. HD'de 40 FPS, HDR'da 40 FPS. Ama Ultra HD PUBG Mobile vermemiş Mi 11T'ye. Neyse, ben zaten akıcıda oynadığım için yani 90 FPS'i rahatlıkla oynayabiliyorum. Bu şekilde benim için sorun yok. Şimdi gelelim diğer meseleye. Diyelim ki telefonunuz normal. 90 FPS falan almıyor. 40 FPS falan. Telefonunuzu kastıracak başka bir şey daha var. Hemen onu göstereyim. Öncelikle gelişmiş kontrollere gelelim. En aşağı inin. Önemli anlar ve ölüm tekrarı var. Bunları kapatın. Bunlar genelde oyunu yüklediğinizde açık oluyor. Bunları oyuna girince kapatın. Çünkü bunlar kasmasına sebep oluyor telefonun. Ama eğer telefonunuz güzelse yani siz bilirsiniz. İster açık bırakın ister kapatın, yani siz bilirsiniz. Ama ben kapatmanızı öneririm yani. Neyse. Şimdi bir ambar atalım mı ya? Bir görelim. Sonra klasiklere falan da gireriz. Bakarız yani. Bakacağım ben. Evet. Tekrar bir ambar moduyla sizlerin karşısındayım. Şu anda telefonu test ediyoruz. Hadi bakalım.
Target down!
Aldım. Merak etmeyin.
Cover me!
Klasiklere falan da gireceğiz.
Dead! Reloading!
Güzel.
Nice shot!
Çok iyi.
Görüşürüz. Bak nereye çıkmış? Oraya çıkma.
Killing spree for the blue team!
Avlarlar. Oraya çıkan avlanır. Bak bak. Bak yine çıkıyor.
Expired!
Yahu laftan anlamıyor musun? Oraya çıkan avlanır diyorum, hala anlamıyor işte.
Cover me!
Boş verin. Bana geldi lan. Oha.
Clear!
The blue team is in the
Yalnız fiyatını hak eden bir cihaz bu hakikaten. Yani bu cihaz fiyatını hak ediyor. 10.000 lira. Bence hak ediyor. Çünkü performansı bayağı iyi. Cihaz mükemmel.
Clear!
Güzel.
Reloading! Target down!
İşte bu. Şu anlık bir ısınma yok yani, aslında var da. Normal aslında.
Cover me!
Bir soğutucu falan alsak hiç fena olmaz. Bir dakika, ekran takıldı.
No mercy!
Yani olur bazen böyle şeyler. Normal yani.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Reloading!
Ah be. Evet, şu anda Erangel'da Pochinki atlıyoruz sizlerle beraber. Hadi bakalım. Bir bot geldi. Mermiler gayet hızlı. Bot. Ne oldu? Evet. Aha. Bunu bitirdim. Sen de gel. Hadi hadi. Ha, oh, şansa bak. Ve mükemmel bir vuruş. Güzel. Performans gayet iyi. Cihaz mükemmel arkadaşlar. Cihaz mükemmel. Hakikaten mükemmel. Hiç böyle oynamamıştım. Hala ayak sesi var. Hala birisi var. Şurada bir yerde. Neredesin lan? Kendini göster hadi. Tabi elim daha alışık olmadığı için biraz kötüyüm yani. Ölebiliyorum. Ama olsun. Zamanla alışırız. O lan.
Bu da 2. Hop. Bot ya. Dışarıdan ayak sesleri geliyor. Dışarıda sesler geliyor. Aha. Tamamdır. Hadi. Lan mermi gitmiyor. Al işte. Ne yapıyorsun orada? Güzel. Baygın. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Gayet iyi de. Arkadaşlar yeni cihaz mükemmel yalnız. Gördüm. Bayılttım. Bir mermiyle mi? Yallah lobi. Adam nasıl öldüğünü anlamadı lan. <laughs> Adamlar nasıl öldüğünü anlamıyor resmen ya. Hop. Bir tane kafaya geldi. Tamam, o çıkmaz artık oradan. Büyük ihtimal kaçacak derken işte kaçıyor şu an. Hayır, kaçmıyormuş. Şimdi kaçıyor. Ve öldü tabi. Ha ha ha. Hadi be ya. Nasıl yemedi o mermiyi?
Sıra sende, gel. Ya UMP karşısında niye hiç şansım olmuyor benim ya?
Nereden bileyim ben genç? Sen de öyle bir şey soruyorsun ki.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım bu videom hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer bu videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.